Üsleri eşit negatif üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Daha önce üsleri eşit pozitif üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemlerini ayrı ayrı anlatmıştım. Şimdi ise toplama ve çıkarma işlemini negatif üslü sayılarda birlikte anlatmaya çalışacağım. Birinci örneğimize bakıyoruz. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Şimdi burada bir işlemimiz var. Şöyle gösteriyorum bu işlemi. iki tam onda dört çarpı on üzeri eksi dört artı altı çarpı on üzeri eksi dört. on üzeri eksi dörtler ortak burada. Alıyorum. Şu şekilde bir tanesini getirip şuraya yazıyorum. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği uygulanmış. on üzeri eksi dördü alırsam yirmi dört artı altı kalıyor. Bu eksi altı da olabilirdi. Artı olduğu için yirmi dört altıyı topluyorum, otuz yapıyor. Eğer eksi olsaydı yirmi dörtten altıyı çıkaracaktım, on sekiz yazacaktım. on üzeri eksi dört çarpı otuzu da üç çarpı on üzeri eksi bir şeklinde yazarım. Burada da on üzeri eksi dört ile on üzeri bir çarpma durumunda tabanlar eşit. on, on, eksi dört ile biri toplarsam eksi üç yapar. üç çarpı on üzeri eksi üçü şu şekilde Ceyhan'da işaretliyorum. Şimdi burada toplamayı anlatmıştık örnek birde. Örnek altıda da çıkarmayı anlatalım. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? on üzeri eksi sekiz ortak yazıyorum, on üzeri eksi sekizi çarpı iki yüz yirmi beşten yirmi beşi çıkarıyorum. O da eşittir on üzeri eksi sekiz çarpı iki yüz. iki yüzü şöyle yazıyorum. iki çarpı yüz çarpı on üzeri eksi sekiz. O da eşittir. iki çarpı yüzü de on üssü iki. Bu iki nereden geliyor? Şöyle göstereyim. Buradan geliyor bu iki de. Çarpı on üzeri sekiz. O da eşittir. iki çarpı on üzeri iki artı sekiz eşittir. iki çarpı eksi sekizden ikiyi çıkarırsak eksi altı kalır. on üzeri eksi altı. iki çarpı on üzeri eksi altıyı Bursa'da işaretliyorum. Örnek iki. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? on üzeri eksi yediler ortak. Bunlardan bir tanesini alıyorum. on üzeri eksi yedi diye yazıyorum. Çarpı kırk ikiden on ikiyi çıkarırsam otuz kalır. otuzu da üç çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi yedi şeklinde yazıyorum. O da eşittir üç çarpı on üzeri. Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler, üstler toplanır.
bir artı eksi yedi. O da eşittir. üç çarpı on üzeri eksi yediden biri çıkarırsam eksi altı kalır. üç çarpı on üzeri eksi altıyı Denizli'de işaretliyorum. Örnek yedi. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Bir toplama işlemi. on üzeri eksi altılar ortak, bir tanesini alıyorum. Şu şekilde. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. Çarpı on sekiz on iki daha ne yapar? otuz yapar. otuzu üç çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi altı diye yazarım. O da eşittir. üç çarpı on üzeri bir artı eksi altı şeklinde yazdım. üç çarpı on üzeri eksi altıdan bir çıkarsa eksi beş kalır. üç çarpı on üzeri eksi beşi Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek üç. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Burada bir toplama işlemi verilmiş. Negatif üsler eşit. Bunlardan bir tanesini alıyorum. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. on üzeri eksi sekizi yazdım. Çarpı altmış üç yedi daha yetmiş yapar. yetmişi yedi çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri sekiz diye yazarım. O da eşittir yedi çarpı bir çarpma işleminden eğer tabanlar eşitse üstler toplanır. on üzeri bir artı eksi sekiz şeklinde yazarım. O da eşittir yedi çarpı on üzeri eksi sekizden biri çıkarırsam eksi yedi kalır. yedi çarpı on üzeri eksi yediyi Bursa'da işaretliyorum. Örnek sekiz. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seç- seçeneklerden hangisidir? Yine bir çıkarma işlemi uygulanmış. Çarpmanın toplama üzeri, çıkarma üzerine dağılma üzeri. Dağılma özelliği. on üzeri eksi sekizi aldım. doksan beşten yetmiş beşi çıkarırsam yirmi kalır. beşten beş çıkarsa sıfır, dokuzdan yedi çıkarsa iki. yirmiyi iki çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi sekiz şeklinde yazarım. O da iki çarpı on üzeri bir artı eksi sekiz şeklinde yazılır. Eşittir diyorum. iki çarpı on üzeri eksi sekizden bir çıkarsa eksi yedi kalır. iki çarpı on üzeri eksi yediyi Adana'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? on üzeri eksi dokuz. Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği. on üzeri eksi dokuzu yazdım. Çarpı altmış dokuzdan dokuz çıkarsa altmış kalır. altmışı altı çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi dokuz diye yazarım. altı çarpı Bir çarpma işleminde tabanlar eşitse üstler toplanır. on üzeri bir artı eksi dokuz. O da eşittir altı çarpı on üzeri eksi dokuzdan artı bir çıkarsa eksi sekiz kalır. altı çarpı on üzeri sekizi Bursa'da işaretliyorum. Örnek dokuz. Aşağıdaki üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? on üzeri eksi dokuzları aldım. Çarpan çıkarma üzerine dağılma özelliği. otuz dokuzdan otuz ikiyi çıkarırsam yedi kalır. Eşittir yedi çarpı on üzeri eksi dokuz. yedi çarpı on üzeri eksi dokuzu Denizli'de işaretliyorum. Örnek beş. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Bu bir toplama işlemi. Bu toplama işleminde ne yapılmış? Negatif üslü sayılar belirtilmiş, ortak olarak verilmiş on üssü eksi yediyi. Bunun bir tanesini alıyorum. Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. otuz altı dört daha kırk yapar. kırkı dört çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi yedi. O da eşittir dört çarpı on üzeri bir artı eksi yedi şeklinde yazıyorum. Buraya da dört çarpı on üzeri eksi yediden bir çıkarsa eksi altı kalır. dört çarpı on üzeri eksi altıyı Ceyhan'da işaretliyorum. Örnek on. Aşağıda üslü sayılar ile verilen işlemin sonucu seçeneklerden hangisidir? Bir çıkarma işlemi. Bu çıkarma işleminde çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği uygulanmış. on üzeri eksi sekizi alıyorum buradan. Çarpı doksan beşten otuz beş çıkarsa altmış. O da eşittir altmışı altı çarpı on üzeri bir çarpı on üzeri eksi sekiz şeklinde yazarım. altı çarpı on üzeri bir çarpma işleminde tabanları eşit on on. Üstleri topluyorum. bir artı eksi sekiz şeklinde yazdım. Buradan da altı çarpı on üzeri eksi sekizden bir çıkarsa eksi yedi kalır. altı çarpı on üzeri eksi yediyi Bursa'da işaretliyorum. Sevgili öğrenciler, üslü sayılarda üstleri aynı olan ve negatif üslü sayılarla toplama ve çıkarma işlemini birlikte anlatmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.